Burası titanyumdu diye hatırlıyorum birader bu motorun ilk kez süreceğim şimdi. İlk yüz yirmi beş S R'ı. Bunu taksitle veriyorlar. on taksit mi yapıyorlardı?
Ha, bu ara kampanya fena.
Neydi bunun kampanyası aga?
on iki taksit şu an yüz lira.
yüz bin liraya on iki ay taksit yapıyorlar. Peşinat falan alıyorlar mı?
Hadi canım.
Direkt kanka tek seçim yapıyor abi.
Heh, böyle bir avantajı olduğu için S R yüz yirmi beş motosikleti bir şekilde elimizin altına geldi. Alınır mı alınmaz mı testini yapacağım. Bir tane de Honda Dio var mesela. Honda Dio'yu da kıyaslayabiliriz bu akşamlık. Ya da bugünlük. Ne akşamı ne anlatıyorum. Hocam hacı motora böyle bir salaktan baktığında Bybre'nin ön kaliperi var. Çift pistonlu. Aprilia blok var. Burada plakası var. Titanyum egzoz bir şeyi var galiba. Kaplama da olabilir. Bu beni orijinal.
Kaplama muhtemelen kanka. Blokta şey Piaggio'nun bloğu var üstünde.
Böyle bir bilgiyle bu motoru alıyorum. C B S varmış. Ön arka kombine fren sistemi hiç de sevmem. C B S var mı bunda? Kombine fren. Ben sevmiyorum. Böyle bir sele detayı var aga. Sele altına da bakayım hazır bilmeden önce. Bak İtalyanlar bu. Bu ne oğlum?
Sola çeviriyorsun sen.
Yeni Buff'ın reklamını da yapayım mı aradan?
Evet.
Aradan yeni Buff'ın reklamını yapayım.
Evet, kutsal <clears throat> anne modeli yeni. Böyle renk daha önceden gelmedi bu kalitede. Başka bir buff Türkiye'de var mı hocam? Çok kaliteli değil mi aga? Renklere bakar mısın?
on beş yirmi senedir kullanıyorum bunu. İcadı. Ve yok güzel. Çok iyi.
Değil mi? Bir de bu ne lan?
Öyle aga bunun. Nostaljik be ya.
Güzel aslında, evet. Parça kalitesi falan düz plastik. Bak mesela Dio'da böyle değil. Dio'da buralara şekil şukul duran bir kaplama yapmışlardı ve grenaj gelmesi güzel. Burada direkt siyah boyasız plastik görmek, motorun aslında şeyde işimiz yok diyor. Böyle çok kaportasıyla falan. Gösterge biraz teknolojik. Selektörü bastırmacalı. Bu tuşları yarış motoruymuş gibi yapmışlar. Mod diyor. Mod ne kanka? Hem mod normal göstergedeki şeyleri değiştiriyor. Sanırsam. Maksimum görülen hız var. Akü sağlığı var. Kilometrede ne kadar yaktığı var. <clears throat> İşte anlık yakıt falan var. Filan var. Bunu Emre bu şekilde kullanıyor. Ben de bundan anlamıyorum nasıl olduğunu. Güzel bu arada ilk hissiyatı motorun. Gayet konforlu hissettirdi. Ben M S X'le geziyorum bir haftadır falan. Onun yanında onun yanında bu birazcık daha böyle bir jantları büyük olduğu için motormuş gibi. Selesi çok rahat. Arka fren C B S olmasına rağmen düzgün kilitliyor. Stop ipi de yapabilirsin motorda bu arada. Frenleri güzelmiş. Frenleri gerçekten güzelmiş. Şu moda basılı tutunca acaba kilometreden anlık bir şeylere döndürebiliyor muyum? K M bölü litre çok sevmiyorum çünkü ben. Buradan mı? Bir yerlerden basılı tutup dönüştürmesi lazım diye düşünüyorum. Sıfırladık mı lan?
Sıfırladık arkadaşlar galiba. Yanlışlıkla çocuğun bilgilerini. Neyse sürelim. Göstergesi bir havalı. Şimdi ben oturuyorum bunda maksimum hız denemesi. Amortisörleri birazcık sert. Gerçekten hissettiriyor geçtiğiniz yolu. Dengeli bir motosiklet. Gerçekten dengeli yapmışlar. Viraj hissiyatı normal motorlara göre var. Activa'ya falan bindiğimde ya da Dio'ya bindiğimde böyle bir viraj hissiyatı almıyorum aslında. Bu birazcık daha e, bir dönüyormuş gibi. Amortisörü sanırsam daha iyi öbür motorlara göre. Frenleri de beğendim babacım. Motor güzel duruyor. Yapmışlar. Isırıyor bayağı bir diski. <clears throat> Bence bu arada gidiş açısında Dio'yla fazla bir fark yok. Eğer okula okula gitmeye yüz yirmi beşlik başlangıç motoru ayağınızı yerden kesecek bir şey arıyorsanız kampanya çok iyi kanka. O alınabilir. on iki ay taksit yüz bin lira paraya bir şey değil açıkçası. Birazcık birikiminiz varsa yapılır diye düşünüyorum. Kontrolleri, kumanda mekanizması da güzel bu arada. Kolay yapmışlar. Evet, Dio'muz geldi. Şimdi kovalamaya çalışacağım Dio'yu. Sanırsam birazcık daha hızlı gidiyor olabilir diyor. Boğuk. <laughs> Nasıl yemesek gidiyor orada. Biraz tıkanıyor sanki bayırda. Böyle bir performans upgrade'i. Buna bir jet kit. Ki enjektörlüdür bu. Büyük enjektör, büyük piston falan yapılsa aman Allah'ım. Bunlar eskiden olan deli motorlar. Hop geldi bizim çılgın M S X. Ben de kendime M S X aldım. Bayır gördüğünde motor birazcık yığılıyor gencolar. Haberiniz olsun ki var zaten. Diyor tukur tukur giderken ben bayır çıkmak için birazcık cebelleşiyorum. O birazcık yorucu. Ama motorun hissiyatı, fren kalitesi ve dönüş hissiyatı falan nispeten çoğu motordan çok daha iyi. Scooter aleminde. Ben başladım naylon lastiklerle virajları dönmeye.
Şu an Dio'nun peşindeyim. Abartı gidiyor olabilirim. Normal. Birazcık motoru tanımaya çalışıyorum. O yüzden geçeceğim onu. Niye geçiyorsun adamı deme. Bak girdiğimde lastikleri şu an bunun naylon. Fabrika çıkış lastiği yüz kilometrede kesiyor motor. Şu an limitörü var. Yani limitörde yüz iki görmüşüz yani. Bak bir sallama yapıyor virajlarda. Hızlı girdiğinde baş edemiyor kanka. Hafif bir sallaması var. Motor amortisörlerde bir gariplik söz konusu. Bir boşluk var önünde hocam. Evet, virajlarda dengeli hissediyor ama bir sallantı anında gerçekten boşluk olduğunu hissettiriyor motor. Ben bunu beğenmedim. Dio'da öyle değil, direkt olarak yön alıyorsunuz. Daha kolay, daha kıvrak bir şekilde dönüyor. Bu, bu motor yatıyor. Diğeri dönüyormuş gibi. Daha oturaklı. Ve daha yavaş. Kalas gibi bir motor aslında. Ama şu an yüksek hızda olduğumuz için de ben bunları söylüyor olabilirim. Bunu birazdan netleyeceğim. Bir yandan da beğendim de daha da iyi gidiyor olabilirdi ya. yüz yirmi beşlik bir motor hani görebilirdik kanka bunda yüz yirmi beş kilometre gibi hızları. Birazcık daha açık olsa sanki çok daha keyifli bir motor olurdu. O yüzden beğenmedim. Hani gitmiyor. <laughs> Gitmiyor. Dönüşleri birazcık güzel, dengeli hissettiriyor ama sallantısı birazcık motorun arkaya vuruyor çok sallantısı. Direkt slipper yiyecek gibi bir şey olursanız motorun götü de titriyor. Dio da öyle değil ya da Honda grubunda öyle değil. Fazla da bir scooter tecrübem yok. O yüzden konuştuğum şey yanlış da olabilir. Ama Dio mesela kafayı sallasa bile sadece kafa sallanıyor. Çok göte başa vurmuyor. Bunu da böyle direkt azıcık daha giderse zıplayacakmış gibi hissediyorum. Belki ağırlıkla falan da orantılı olabilir. Bak adam cayır cuyur dönüyor. Toprağa girmemeliyim. Bak gaz açıyor şu an. Benim de sonda, onun da sonda, o aramızı bayağı bir açıyor. Böyle karşılaştırmasını izleyebilirsiniz. Büyük ihtimal sondadır yani. Gazı. Hala bırakmadım. Hala sonda tutuyorum.
Kapattım gazı, daldım viraja. Bazen sallayabilir gibi oluyor. Sallarsa dert arkadaşlar. Birazcık daha fikirlerim netleşti motor hakkında. Birazcık şekil duruyor diyor, birazcık sünepe duran bir motor. Evet. Ama gerçekten kullanış açısından işinizi görmeye motosiklet arıyorsanız ben Honda'yı almanızı tavsiye ederim. Kampanya vesaire bir şey gözetmiyorsanız, taksit imkanınız problem yaratmayacaksa size. Cash para alacaksanız Honda, cash para almayacaksanız bunu da alabilirsiniz. Fakat bence Dio alın. Ben daha güzel olduğunu düşünüyorum. Ya da bunu da alabilirsiniz ya. İnsanlar biraz farklı motor da görmek zorundayız. Dio'nun böyle göstergesi falan da yok. Daha güzel görünen ve taksit imkanınız varsa Aprilia'yı tercih edebilirsin. Aynen. Böyle daha doğru bir cümle olur. Fakat Dio her zaman daha işlevsel. Ben bu motordan bunu anladım. Gaz tepkimesi falan da güzel bu arada. Hani yüze kadar iyi yürüyor motor. Yakışıklı mı? Neyse canlar. Bakacağız şimdi. Kalkış hızlanması konusunda güzel ama motor arkadaşlar. Hani hissiyatını beğendim motorun. Çok da beğenmediğim bir alet olmadı kendisi. Aprilia S R yüz yirmi beş böyle farklı bir tasarım var. Dio da burada, yani ikisini de düşünebilirsiniz. Dediğim gibi birazcık daha şekil ve sürüş hissiyatı istiyorsanız farklı bir seçenek. Birazcık daha agresif duruyor. Taksitle de alabilirsin. Bu da işlevsellik amacıyla bence birazcık daha ölmez, yatmaz, batmaz bir gemi alacağım diyorsan Dio da alabilirsin. Evet, bu video buydu arkadaşlar. Görüşmek üzere. Aprilia S R böyle. Bir de bunun stopu var bak. Yaksana bir stopu. Bak stopu Aprilia'nın faktörü bilmem neyindeki X.
Ben de ilk defa.
Öyle yapmışlar. Kıyaklı. Öpüyorum sizi. Videoya like atın lo.